Sigorta Cini, her ailenin hayatın beklenmedik olaylarına karşı korunmaya ihtiyacı olduğuna inanıyor. Herkes hayat istenmeyen bir yön aldığında ikinci bir şansı hak ediyor. Sigorta, kaza ve kayıp anlarında yeni bir umut için çok iyi bir yol. Sigorta satın almak önemli bir iş, ancak kolay değil. Birçok ürün ve birçok şirket var. Nereden başlamalı? Okunacak birçok sayfa ve karmaşık ayrıntı var. Kapsamda neler var, neler yok. Bunlar çok kafa karıştırıcı. Bu detayları anlamanın, farklı seçenekleri karşılaştırmanın ve ihtiyaca en uygun sigortayı bulmanın pratik bir yolu yok. İşte bu yüzden sigorta almanın daha kolay, daha çabuk ve çok daha hoş bir yolunu icat ettik. Sigorta Cini. Kafa karıştıran sigorta devri bitti. Artık Sigorta Cini var. Tüm sigorta ürünleri hakkında uzman olan Sigorta Cini yanında. Sana tavsiyede bulunan bir arkadaşın gibi seni dikkatlice dinliyor, risklerini ve sigorta ihtiyaçlarını anlıyor, sana cin gibi çözümler sunuyor. Sigorta Cini sana farklı şirketlerin farklı ürünlerinin açık bir karşılaştırmasını sunuyor. Böylece her ürünün sana gerçekte sağlayacağı faydayı anlamana yardımcı oluyor. Bu da ihtiyaçlarına en uygun ürünü seçebilmeni sağlıyor. Üstelik ona ulaşmak çok kolay. Senin zaten gittiğin yerlerde, alışveriş merkezlerinde ve mahallendeki caddede açılan sigorta mağazalarında seni bekliyor. Mağazamızı ziyaret etmeye, bizimle bir kahve içip bu yeni sigorta deneyimini yaşamaya davetlisin. Unutma, kafa karıştıran sigorta devri bitti. Artık Sigorta Cini var.